Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa İriş, ülkede gerçekleştirilen tarım ve hayvancılıkla ilgili basın toplantısı düzenledi. Gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan İriş, tarımın çok ciddi planlama ve takibe ihtiyaç duyduğunu söyledi.
Ülkemizin ihtiyaçları ve potansiyelleri göz önüne alınarak, kabiliyetler göz önüne alınarak bölgesel planlamalar yapılması lazım. Planlamalar yapıldı. Ondan sonra da üreticimizin buna göre yönlendirilmesi lazım. Sorun da üretimle tüketim arasında bir denge kurmamız lazım. Böylece bazı seneler yokluğunu çektiğimiz, aynı şekilde bazı senelerde de heder ettiğimiz ürünler dert olmaktan çıkar. Yani üretimle tüketim arasındaki dengeyi korumuş oluruz. Aile işletmeleri. 60'lı yıllarda, 70'li yıllarda nüfusumuzun %70'i kırsal alandaydı. Sanayileşme, şehirleşme, kentleşme arttıkça oran değişti. Şimdi bu nüfus %15'lere doğru indi. Dolayısıyla köyde kalan son insanlarımızın da varlıklarını devam ettirmek, üretimi devam ettirebilmek ve kaliteli günün şartlarına uygun, maliyetiyle, kalitesiyle, çeşidiyle günün şartlarına uygun üretim yapabilmeleri için aile işletme modelinin güncellenmesi lazım. Bir yerden gıdanın temeli tarım, öbür önemli ayağı da nedir arkadaşlar? Hayvancılık. Bir defa hayvancılık uzun vadeli politikalar gerektiren bir çalışma alanıdır. Hayvancılığın can damarı arkadaşlar damızlık ürün, damızlık hayvan yetiştirebilmektir. Çekirdeği, kaynağı, nüvesi budur. Damızlık hayvan yetiştiremeyen ülkeler hayvancılığı hep dışarıya bağımlı olur. O da maliyet demektir. İstediği zaman istediği zaman bulamamak demektir. Maalesef ülkemiz 1950 yıllardan beri dışarıdan damızlık hayvan ithal etmektedir. Zaman zaman kendi üretimlerimiz oldu, halen de oluyor. Ama sürdürülebilir değil. Başarılı zamanlar da yaşanmış. Özellikle Trakya'da, hatta daha özelde Edirne'mizde damızlık hayvan yetiştirdiği bazı senelerde çok ileri boyutlara, güzel boyutlara ulaşmış. Demek ki takip edilince oluyor. Sadece bölgemizin değil, Anadolu'muzun bile damızlık hayvan ihtiyacını karşılar hale yavaş yavaş gelmeye başlamışız ama ne yazık ki sürdürülememiş. Bu konuda asla zaman kaybedilmemelidir. Çünkü damızlık hayvan yetiştirme konusu hem zaman ister, sabır ister, takip ister. Onun için hiç zaman kaybetmeden damızlık ihtiyacı konusu planlanıp derhal <clears throat> yaşama, üretilebilir hale gelmemiz lazım.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir Yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Olmayan bir şey yok.
Ama planla pişmek lazım. Yani tohum alan, işte tarım alanları mesela oradan alıyor hepsi. Hepsi resim verirler bunlar. TÜİK'ten, Tarım Bakanlığı'nın sitesinden işte 26 milyondan 23 milyona diyelim rakam buydu yani. İşte bu da efendim yeterlilik derece. Şu kırmızılar yetmiyor bizde. Kırmızılar yetmeyenler. Bunlar fazla olanlar, kırmızı yetmeyenler. Mazot fiyatları söyleyen lüzum var, herkes biliyor. Uçup gidiyor. Sonra gübre fiyatları gene takip edilecek gibi değil. Tarım konusu her konu öyledir ama tarım konusu özellikle çok stratejik bir konudur. Tarımda tabii afetler, Allah korusun ağır kuraklık hariç hiçbir mazeret geçerli olamaz. Olamaz. Neden? Çünkü bu konuda beşeri zaaflardan, ilgi yetersizliğinden ve pek çok konudan meydana gelen arızalar, maruzatlar bedeli çok ağır olur. Gün gelir, Allah muhafaza, gün gelir paranız olsa da o gıdayı alamazsınız. Vermezler. İşimiz küstürülmemesi lazım. Ben öyle görüyorum. Saadet Partisi olarak daha doğrusu böyle görüyoruz. Kağıt iğneyi biliyor, biz fakirliyoruz. Nasıl iş bu? Ya ne yaptık da fakirledik yani? Günahımız ne bizim? O zaman sistem bozuk. Sistem sakat. Onun için özellikle konumuz tarım ve çiftçi olduğu için zam ve faiz sarmalından insanlarımız acilen kurtulmalıdır. Bunu kurtarmak için ciddi adımlar atılmalıdır. Daha verimli, daha huzurlu, daha bereketli çalışma heyecanını kazanmalılar. Böylece üretmenin zevkini, heyecanı yaşamalılar. O zemini devletin, yönetimin hazırlaması lazım. Bundan daha doğal bir istek, ben çiftçiler adına konuşuyorum şu anda. Daha doğal, daha tabii bir istek ne olabilir ya? Ne istiyorsunuz? Haksız bir şey istemiyoruz. Ekstra bir şey istemiyoruz. Ya huzur içinde çalışalım, üretelim diyoruz. Bu kadar.